A R N T V'den hepinize merhabalar. Mevcut Dersim Belediye Başkanı Fatih Mehmet Maçoğlu, namı diğer Komünist Başkan'ın nereden aday olacağı kesinleşti değerli dostlar. Gazete Duvar'da yer alan bilgilere göre e, Mehmet Fatih Maçoğlu Komünist Başkan İstanbul'un bir ilçesinden aday olacağı kesinleşti. Ve bu ilçe değerli dostlar C H P'nin kalesi olan bir ilçe. Haberimizin detaylarında bu ilçenin adını da vereceğim. Detaylara geçmeden önce sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Mevcut Dersim Belediye Başkanlığı görevini sürdüren Fatih Mehmet Maçoğlu, namı diğer Komünist Başkan otuz bir Mart'taki yerel seçimlerde Türkiye Komünist Partisi'nin T K P'nin İstanbul Kadıköy Belediye Başkan adayı olacak. Evet değerli dostlar, C H P'nin kalesi olan Kadıköy'den adaylığı kesinleşti haberleri Duvar Gazetesi'nde yer alıyor. Gazete Duvar'ın edindiği bilgilere göre sürdürülen istişareler sonucunda Fatih Mehmet Maçoğlu Komünist Başkan'ın İstanbul Kadıköy Belediye Başkanlığı için aday gösterilmesi kararı alındı. Maçoğlu'nun adı aralarında Kadıköy'ün de bulunduğu dört ilçe için geçiyordu ve bu ilçeler konuşuluyordu. Adaylık ilanına ilişkin Sosyalist Meclisler Federasyonu ve T K P'nin açıklama yapması da bekleniyor. Maçoğlu'nun üyesi olduğu Sosyalist Meclisler Federasyonu dönem sözcüsü Barış Kayaoğlu daha önce yaptığı açıklamalarda şu ifadelere yer vermişti. Yerel seçimlerde iki dönem kuralının olduğunu ancak bu kuralın etkili bir isim olması nedeniyle Fatih Mehmet Maçoğlu Komünist Başkan için esnetileceğini ve bu dönem tekrar aday olacağını belirtmişti, açıklamıştı. Kayaoğlu ayrıca yaptığı açıklamalarda Fatsa deneyimi Mehdi Zana başkanlığındaki Diyarbakır Belediye Başkanlığı deneyimi, Kürdistan'da yaratılan yerel yönetimler kazanımları sosyalist bir perspektifle Hozat, Mazgirt ve Ovacık ile daha ileri bir düzeye taşındı. Demokratik halkçı yerel yönetim anlayışının somutta en ileri program olduğunu ve yerel yönetimlerde politik bir çıta yarattığını e, vurgulamak zorundayız. Bu durumu danış, dayanışma ile daha ileri taşıyacağız ifadelerini kullanmıştı. Evet değerli dostlar, Gazete Duvar'ın yaptığı habere göre e, Komünist Başkanı Fatih Mehmet Maçoğlu'nun adaylığı İstanbul'un Kadıköy için kesinleştiği ve e, en yakın zamanda da bunun resmi bir şekilde açıklanacağı vurgusunu yapıyor. Şimdi buradan e, biz Komünist Başkan'a Kadıköy adaylığı için şimdiden hayırlı olsun diyoruz ve kendisine başarılı dileklerimizi iletiyoruz A R N T V olarak değerli dostlar. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. A R N T V ile kalın.